Babaannem. 5 dakika bekle, açayım paketi, olur mu? O tadı düzelmiş ama sevebilir miyim? Sevebilir miyim? Bedava sevdirmiyorum diyor ne? Tamam, bir dakika. Ama Tombik, ben en çok seni sevdiğim. Çok güzel tüylerin var. <laughs> Gel oğlum gel. Sen de gel. Sen neyi bekliyorsun? Gel. Bakın burada da var, burada da var. Burada da bir güzellik var. Burada da var. Ha. Nasıl tatlısın sen? Nasıl güzelsin sen? <laughs> Şunun tüyüne bakın arkadaşlar. Maşallah, maşallah sana. Maşallah, sübhanallah. Ne güzel yaratmış kurban olduğum. Günaydın. Size en güzel günaydını yaptım de. <laughs>